Evet başkanım, önce Çanakkale gezisinden bahsedeceğim. Yine çocuklarımızla birlikteyiz ama annelerle birlikteyiz. Önce kısa bir Çanakkale değerlendirmesi.
Şimdi Serap Hanım, bizim, inanın bak bunu samimiyetimle söylüyorum. E, belediye başkanı olmadan önce benim derdim de bu. Çocuklarımıza milli bir şuur nasıl yüklenebilir? Ha, Türkiye'yi biz mi düzelteceğiz? Hayır, ama e, bir çivi olabilmek, e, bir de, e, okyanusta bir damla olabilmek için e, biz başlattık bu sefere. E, çocuklarımız, iki yüz elli çocuğumuzu bu sene Çanakkale'ye götürerek, e, orada iyi bir rehberle anlaşarak e, Türk bu vatanın, bu toprakların nasıl vatan olduğunu, e, bu milletin nasıl bir millet olduğunu, e, bu ülkenin nasıl kurulduğunu e, bir nebze olsun anlatabildiysek, e, bunda bir katkı payımız olduysa ne mutlu bize. E, Çanakkale'ye gittik. Çocuklarımız da çok mutlu bir şekilde geri geldiler. Hepsine tek tek görüştüm. Mutlu olduklarını e, bildirdiler. Böyle ülkenin kurulduğunu, böyle mücadele edildiğini bilmediklerini söylediler. Bu bize zaten yeterliydi. Bizim için mutluluktu yani.
En önemli noktalardan bir tanesi, en güzel sloganlarınızdı. Çocuklar, anneler ve gençler ve gelecek olan ortacalı halkımız. Sarıgerme'deyiz, uçurtma şenliğindeyiz ve plajımızdayız diyeceğim. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz başkanım?
Büyük bir pandemi döneminden geçti. İki, iki buçuk yıldır çocuklarımız ve hepimiz evlerimizde kapanık vaziyette yaşıyoruz. Ee, çocuklarımızın bundan etkilendiğini, psikolojik olarak etkilendiklerini düşünüyorum. Ee, etkilen, yani bu pandemi olsa da olmasa da çocuklarımıza gereken değeri vermemiz gerektiğine inanıyorum. Ee, Sarıgerme'mizde e, bir, bir buçuk yıldan beri yapmış olduğumuz bu tesisin hem tanınması hem de çocuklarımızın güzel bir vakit geçirmesi için uçurtma şenliği ve ailelerin de e, rahat bir şekilde piknik yapsınlar diye bir alan oluşturduk. E, şu anda da bunu güzel bir örneğini görüyoruz. İnşallah memnun kalmışlardır diyorum.
Ve Anneler Günü bugün en özel günlerden bir tanesi.
Evet. E, eller öpülesi analar diyorlar ama ben diyorum ki ayaklar öpülesi analar. Hakikaten bugün dünyadaki tüm insanlar her şeyi analarımıza borçluyuz. Ben bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ellerini öpüyorum. Ee, vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.